Pardon. Pardon. Şey ben e, Ara, Araz'ı görmeye gidebilir miyim? Beş dakika duracağım. Bir şey verip çıkacağım. Yormayacağım onu.
Abi çocuğu rahat bırakmadılar resmen ya. Yaptıklarınız yetmedi mi?
Pardon da Sevda, ben ne yapmışım?
Gizem farkında mısın bilmiyorum ama senin yanındaki sabıkalılar yüzünden Araz orada. Ayrıca Araz neden seni hala ilgilendiriyor? Geçsene sen sevgilinin yanına.
Neden beni ilgilendiriyor mu? Sevda, Araz benim arkadaşım. Ayrıca da bir geçmişimiz var, hatırlatırım.
Sevda sen niye karışıyorsun ya? Bir tek sen mi üzülüyorsun?
Sen niye her şeyi atlıyorsun be?
Arkadaşlar, hastanedeyiz ya. Sakin biraz. Tamam canım sen geç ama beş dakika çok yormaz seni.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Sevda, zamanı değil. Sakın.
Araz. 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 Hadi kalk gidelim. Araz. Biliyor musun? Ben sana bir şey olduğunda bu kadar üzüleceğim hiç aklıma gelmezdi. Bak, şunu iyi bil. Ben seni hep çok sevdim. Tam buramdan sevdim. Keşke başka şartlarda karşılaşsaydık. Ama tek başına sevgi bir şeye yetmiyor ki. Hadi kalk. Uyan da aç gözlerini, yine sinir et beni. Arabanı kapımın önüne çek. Okula giderken yolumu kes. Bana pamuk şeker alsana yine.
Okulun asi çocuğu. Sensiz bu hikaye yarım kalır Aras. Aç gözlerini. Bak sana ne getirdim. Annenin kokusunu getirdim. Evet, o şimdi yanında değil. Ama kokusu burada. Sana güç verecek bu. Annen yanında olacak. Yine eski Aras olacaksın sen. Sen çok güçlüsün Aras. Hiç söyleyemedim ama ben senden hiç nefret etmedim. Ben tam buradan seni hep çok sevdim. Ben seni çok sevdim.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.